Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhabalar Pınar Hanım. Sizi aşağı yukarı 2 seneye yakındır YouTube'dan dinliyorum. Ama kızım da YouTube kullandığı için görmesin diye abone olamıyorum. Bütün hikayelerinizi dinledim. Benim de bir hikayem var. Çok elle tutulur şeyler yok ama olanları anlatmak, sizin sesinizden dinlemek isterim. Ben Fatma. Anlattığım isimleri değiştirirseniz sevinirim. 1989 Muş doğumluyum. Annem de babam da Rizeli. Ama babam orada çalışırken annemle evlenmiş. Biz de 4 kardeş orada doğduk. Ben daha ilkokula bile başlamadan önce bir gece rüyamda oturma odasındaki divan altına çekildiğimi, orada da kirli, üstü başı dağınık adamların bana dokunduğunu gördüm. Dokunuşları gerçek gibiydi. Hissediyordum. Çok korkmuştum. Günlerce bunun etkisinden kurtulamadım. Sonra bir akşam benden 2 yaş büyük abimle birlikte pencerenin kolunu açıp kapatıyorduk. Oyun oynuyorduk. O zamanlar küçük kardeşlerim daha doğmamıştı. Bir anda elektrikler kesildi. Camda kısa boylu, her yeri tüylü, gözleri kırmızı bir varlık belirdi. İkimiz de görmüştük. Çocuk haklı ama çok da korkmadık. Evimiz gecekonduydu. Anneme söyledik. Hemen bizi camın önünden aldı. Kedidir falan dedi. Biz de üzerinde durmamıştık. Gel zaman git zaman bir kardeşim daha oldu. Geceleri ne yaparsak annem de durmuyor, sadece benim göğsümde uyuyordu. Gece bir olunca ağlama krizi geçirirdi. Annemden deli gibi kaçardı. Bense sürekli geceleri karabasan yaşardım. Resmen üzerime gelen şeyi gözüm açık bir şekilde görürdüm. Kapıdan ya da camdan giderken de görüyordum. Annem de komşuya gündüz uyuyakaldığında bizim odanın kapısının açılıp kapandığını anlatıyordu. Bunları duyunca bana da oluyor dedim. O zamanlar karabasanmış, cinmiş bilmiyordum. Dolayısıyla korkmuyordum. Sonra bir gün dayımın kızı bizde kaldı. Ben hep onlarda kalırdım. İlk defa o bizde kalacaktı. Kış gecesiydi. Bizim ranzamız vardı. Sedef'le birlikte ranzanın altında yatıyorduk. Muş çok soğuk olduğu için ranzanın etrafını battaniyelerle çevirmiştik. Çadır gibi yapmıştık.
Konuşurken Sedef uyudu. O duvar tarafında uyuyordu. Ben de yarı uykulu bir haldeyken ranzanın etrafına astığımız battaniye aralandı. Ve içeri abimle yıllar önce camda gördüğümüz varlığa benzer 3 ya da 4 tane varlık girdi. Biri Sedef'in üzerine oturdu. İkisi arkamdaydı. Biri de benim üzerimdeydi. Aralarında hangisini alalım diye konuşuyorlardı. Ben hareketsiz öylece bakıyordum. Korktuğumu hatırlamıyorum yine. Sonra beni seçtiklerini söylediler. Geldikleri gibi de gittiler. Rüya mıydı, gerçek miydi şu an bile ayırt edemiyorum. Bu tarz rüyalar, karabasanlar görmeye devam ettim. Gel zaman git zaman bir kardeşim daha oldu. O da diğeri gibi geceleri annemde durmuyor, deli gibi ağlıyordu. Sabaha kadar benim göğsümde uyuyordu. Seneler böyle geçti. 15 yaşıma geldiğimde babam iflas etti ve memleketi Rize'ye taşındık. Burada da iflas etti. Oradan Giresun'a taşındık. Burada eşimle tanıştık. Ben 15, o 17 yaşındaydı. Çok tuhaf biriydi. Ona söylemeden bir yere gittiğimde ayağımın dibinde biterdi. Sürekli ne yapsam haberi olurdu. 3 sene konuştuk, sevgili olduk. Sonra babam burada da dikiş tutturamadı. Yeniden Rize'ye taşındık. Sevgilim Ahmet askere gitti. O askere gidince kıskançlıkları, huysuzlukları beni çileden çıkardı. Telefonu açmazsam babamı arıyordu. Sürekli evlenelim diye baskı kuruyordu. Ben daha 19 yaşındaydım ve evlenmek istemiyordum. Ayrılmıştım. Ama o beni bırakmıyordu. Askerden geldi, annemin karşısına çıktı. Bırakmam, vazgeçmem dedi. Deliriyordu resmen. Neyse fazla uzatmayacağım. Babam beni liseye göndermemişti. Ben de dışarıdan açıktan okuyordum. Ahmet de askerden gelmiş, beni son kez görmek istediğini söylemişti. Bilen bilir, açık öğretim sınavları sabah ve öğleden sonra 2 seferde olur. Ben de ona öğle arası gel bir çay içelim dedim. Anlaştık. Sabah sınava gitmek için dolmuşu durdurduğum sırada arkamdan korna çaldı. Bir baktım Ahmet. Şaşırmıştım. Arabası yoktu, durumları da hiç iyi değildi. Neyse ben dolmuşu gönderip arabaya bindim. Beni Rize tarafına götürürken birden Giresun tarafına döndü. Beni kaçırdığını söyledi. İnanamadım. Sonra yol kenarında durdu. İki arkadaşı daha arabaya bindi. Onlar binince ben kapıdan kaçtım. Otobana doğru koşuyordum ama kurtulamadım. İki arkadaşıyla birlikte beni yaka paça arabaya soktular ve Giresun'un hiç bilmediğim bir yaylasında 3 gün kaldık. Mayıs ayıydı, henüz yaylaya kimse göçmemişti. Yollar karla kaplıydı. Saatlerce karların üzerinde yürüyüp bizimle gelen arkadaşının bir tanıdığının evine yerleştik. 3 gün boyunca ne bir lokma ekmek ne de su içmiştim. Sadece ağlıyordum.
Neyse Ahmet annemi aradı. Fatma benimle, başka yerde aramayın deyip kapattı. Tabii ailem hemen peşimize düştüler. Araya büyükler girdi. Ailem beni geri aldı. Ahmet de cezaevine girdi. Evde matem havası vardı. Namus konularından bilirsiniz. Neyse 1,5 ay öyle bekledim ve araya yine büyükler girdi. Bir nikah yapalım, boşanırlar ileride. Kimseye anlatamazsınız mevzularından evlendik. Ama evlenirken boşanmak üzere evlenmiştik. Buralarda çok var olaylar, geçiyorum. Gelelim asıl meseleye. Evlenince kayınvalidem, kayınpederim ve kayınbiraderimle birlikte 2 odalı bir evde yaşamaya başladık. Kayınvalidemin inekleri vardı, pazarcılık yapardı. Çekmediğim eziyet kalmadı. Ama bir yandan da büyülenmiş gibi ayrılmayı hiç düşünemiyordum. Neyse bir gün çok yakın arkadaşım mantar paketleme işi olduğunu söyledi. Kayınvalidemden izin alıp ben de gittim. 20-30 kadın uzun bir masanın başında karşılıklı mantar paketliyorduk. Tam karşımda Esma diye bir kadın vardı. Gözlerini kapatıp saatin kaç olduğunu, evde odalarımızın nasıl olduğunu, eşyaların nerede durduğunu söylüyordu. Kadınlar da ona annesinin adını söyleyip fal baktırırdı ve her şeyi olduğu gibi söylerdi. Bir gün ben de bana da bak dedim. Bana öyle bir bakışı vardı ki hem çok öfkeli hem de çok korkmuştu. Bana bağırıp tövbe bismillah, sana asla bakmam dedi. Senin kocan cinlerden dedi ve kaçarak gitti. Üstünde durmadım. Tabii o gece eşimle yatakta konuşurken su içeceğini söyleyip yanımdan kalktı. Mutfağa doğru gitti. Benim de uykum falan yoktu. Onu bekliyordum. Odanın kapısı aralandı. Odaya girdi. Ama çok farklı görünüyordu. Giyinik gittiği mutfaktan çırılçıplak dönmüştü. Önce dizleriyle yatağa çıktı. Üzerime uzandı. Resmen beni boğuyordu. Ben de sesimi çıkaramadım. Kıvranıyordum sadece. Bu sırada eşim mutfaktan gelmiş. Benim içeride inlediğimi ve hırıltılı bir sesle biriyle konuştuğumu duymuş. Korkudan odaya girememiş. Elini uzatıp ışığı açınca ben yataktan yarım metre yukarı kalkıp derin bir hırıltıyla yatağa geri düşmüşüm. Burasını o anlattı. Benim içinse olay eşimin benimle birlikte olurken boğazımı sıkması şeklinde olmuştu. Bana kalsa kendisi işini bitirip kalkıp ışığı yakmıştı. Ben bağırıp ona saldırdım. Beni boğuyordun dedim. Ağladım. Herkes gelmişti. Devam eden gecelerde hep böyle şeyler yaşadım. Eşim ne zaman odadan çıksa çıplak bir şekilde geri geliyor ve beni boğuyordu. Bir gece yine herkes yattıktan sonra biraz film izledik. Sonra ben yatmaya gittim. Yatağın üzerinde otururken eşim geldi. Hadi seni bir yere götüreceğim dedi. Ben de gece gece nereye dedim.
Dinlemedi, koluma girdi. Bizim evin önünden aşağı sahile kadar giden eski yol dedikleri karanlık, toprak bir yol vardı. O yoldan aşağıya yürümeye başladık. Ben korkuyordum. O da bana bir şey yok dedi. Sonra etrafımızı kara gölgeler sardı ve yüzü değişmeye başladı. Bir anda odamızda aynanın önünde oturuyor olduk. Bana düğün fotoğrafımızı gösterip onun içinde ne var sanıyorsun? Biz varız dedi. Kulağımda uğultular, fısıltılar giderek arttı. Bayılma hissi geldi. Gözlerimi açtığımda yatağımda uyuyordum. Eşim de kapının önünde yine şaşkın ve korkmuş bir şekilde bana bakıyordu. Yine ona saldırıp beni nereye götürdün diye bağırdım. Benim kadar o da korkmuştu. Ama bir şey yapmıyordu. Ertesi gün her şey rüyaymış gibi geliyordu. Üzerinde durmuyordum. Doğrusu inançlı biriyim. Rabbim istemezse cinlerin zarar veremeyeceğini bildiğimden korkmuyordum. Neyse ben mantar paketleme işine gitmeye devam ettim. O fal bakan kadın birden bana senin eşini cinler sahiplenmiş. Onlardan biri bana musallat olur diye sana fal bakamadım. Ama yaşadıklarına üzüldüm dedi. Ben afallamıştım. Sonra eşimin bütün özelliklerini saymaya başladı. Çarşamba geceleri erkenden uyur. Asla uyandıramazsın. Maydanoz yemez, et yemez. Sen söylemeden nereye gitsen mutlaka karşına çıkar dedi. Ve bana yine çarşamba gecesi eşin uyuduktan sonra saat 10'dan sonra resmini çek, bana getir. Sana onun gerçek yüzünü göstereyim dedi. Eşimle ilgili her şeyi, benim yaşadıklarımı biliyordu. Eşimin alnının ortasında bir şişlik olduğunu, kanının simsiyah olduğunu söyledi. Eve gelip eşimi incelemeye başladım. Gerçekten de alnının ortası şişti ve yemin ederim her çarşamba erkenden ölü gibi uyur, asla uyandıramazdık. Ben de ona kadının anlattıklarını anlattım. O da korktu. Kanının siyah olduğunu söyledim. Eline iğne batırdık. Gerçekten de kanı simsiyahtı. Kadının resmini istediğini söyledim. Eşim de korkmuştu. Kabul etti. O çarşamba gece uyurken resmini çekecektim. Öyle de yaptım. Ertesi gün kadına verecektim. O en yakın arkadaşım bana engel oldu. Delirdin mi sen? Tanımazsın etmezsin. Belki kocanın resmiyle büyü yapacak, aklını bulandıracak. Verme sakın dedi. Bana engel oldu. Ben de vazgeçtim. O akşam olanların hepsini kayınvalideme anlattım. O da bana bir hoca adresi verdi. Oraya gittim. Hocaya hiçbir şey anlatmadım. Eşim ve kendim için bakım yaptırmak istediğimi söyledim. İsmimizi aldı. Bir hafta sonra gel dedi. Bu arada eşimle yaşadığım korkulu geceler devam ediyordu. Yaşadıklarımı hep gerçek yaşayıp sabahına rüya gibi hatırlıyordum. Bu yüzden korkmuyordum.
2 hafta sonra hocanın bakkalına gittim. Beni arka tarafa çağırdı. Eşimin bebekken annesinin onun için tılsımlar, büyüler yaptırdığını ama yaparken bir şeyleri ters yaptırdığını, o yüzden de eşime musallat olduklarını söyledi. Ve onlar beni istemedikleri için rahatsız ediyorlarmış. Bana 3 adet muska verdi. Birini eşimin yastığına, diğerini de kendi yastığıma koyacaktım. Diğerini de yatak odamızda yakıp odayı tütsüleyecektim. Dediklerini aynen yaptım ve kayınvalideme hocanın dediklerinin doğru olup olmadığını sordum. O da bana her şeyi anlattı. Eşimden önce 2 tane erkek çocuğu olduğunu, köy yerinde hamileyken çalındığını, 2 oğlunun da sebepsiz yere öldüğünü söyledi. Eşim de doğunca ölmesin diye gerçekten muska, büyü gibi şeyler yaptırmış. Bu anlattıklarım evliliğimin ilk senesi yaşanmıştı. Muskalardan sonra iyiydim ama hala çocuğum olmamıştı. Bir sene ailecek birlikte yaşadıktan sonra alt kattaki kiracıyı çıkarıp tamir ettirdik ve buraya taşındık. Burada da kabuslarım tekrar başladı. Sürekli gece eve birileri giriyor, yatağımın ucunda dolaşıyordu. Bazen eşimin kılığında, bazen de eşimin aynısı ama saçı, kaşı, kirpiği yok. Çırılçıplak vücuduyla bana bakıyordu. Resmen gözlerim açık onu görüyordum. Yine bir gece yatarken yatak odamın camı tıklatıldı. Bizim ev 2 katlı, müstakil. Biz giriş kattayız. Yatak odamız yola bakıyor. Ben de bir komşudur diye camdan baktık. Gelen arkadaşımdı. Uyku sersemi bir mantık yürütemedim. Kapıyı açtım. Anne kız içeri girdiler. Konuşmaya başladık. Dediğim gibi eşimin uykusu çok ağırdır. Asla uyuduktan sonra uyandıramam. Sohbet ederken arkadaşımın bakışları değişti ve senin çocuğun olmayacak. Boşa uğraşma. Olsa da biz onu alacağız dedi. Sen neler diyorsun derken bir anda evin içinde sanki düğün kalabalığı gibi bir kalabalık oldu. Kimsenin yüzünü seçemiyordum. Hiç kimseyi tanımıyordum. Bir anda gözlerim karardı ve kendimi yatakta buldum. Uykudan uyanmıştım. Ayak ucumdaki dolabın aynasından kendime bakıyordum. Eşimi ne yaptıysam uyandıramadım. Sabaha kadar korku ve ter içinde yatakta öylece bekledim. İçeriden sürekli sanki laminantın üzerinde birileri yürüyormuş gibi sesler duyuyordum. Sabah ezanı okununca kalkıp namazımı kıldım. Bu arada kendimi bildim bileli namaz kılar, Kur'an okurdum. Bir gece yine eşim maç seyrederken ben de odamda yatsıyı kıldım. Biraz Kur'an okuduktan sonra öylece yatağın üzerinde uzandım. Kapıdan içeri yine eşim girdi. Bu sefer uzun, bonus gibi sapsarı saçları vardı.
Yine dizlerinin üstünde yatağa çıktı. Ellerini bana uzattı. Parmak uçları kesikti. İçinden kanlar akıyordu. Ve bir anda deprem olur gibi yatak çok büyük gürültüyle sağa sola sallanmaya başladı. Bana Ettehiyyatü duasını okumamı söylüyordu. Ben de ona okuyamam diyor, Ayetel Kürsi'yi okumaya çalışıyordum. Ama bir türlü dilim dönmüyordu. Okuyamıyordum. Derken eşim içeriden yine benim hırıltımı duyunca koşup geldi. Eşim yanıma gelirken o varlık da elimin yanından geçip gitti. Olanlar hep rüya gibiydi. Şimdi yazarken bile ellerim titriyor. Şu an oturma odasındayım ve koridorda birileri geziyor gibi sesler duyuyorum. Ama yazmaya devam ediyorum. Başka bir akşamda eşim erkenden uyudu. Ben de mutfağı toplayıp odama doğru giderken büyük bir patlama oldu. Koşarak odaya yatağa atladım. Eşimin arkasına saklandım. O da bana söylenerek neyi dengesiz koyduğunda düştü diye mutfağa gitti. Orada hiçbir şey yoktu. Geri gelirken ayağına cam battı. Işığı açtı ve lavabonun aynasının yere düşüp parçalandığını gördük. Bu kendi kendine olamazdı. Sonra yine aynı hocaya gittim. Muskaların senede bir değişmesi gerektiğini söyledi. Yenilerini yapıp verdi. Şimdi hala akşamları tek kalamıyorum. 12 sene oldu evleneli. 3. sene kızım doğdu. Şimdi 9 yaşında. Hamileliğimde de çok sıkıntılar yaşadım. Ama artık alıştım. Ara ara kabuslarım devam ediyor. Hala eşimin kılığında beni rahatsız ediyorlar. Eşim evde yokken çok korkuyorum. Ama eşim varken de sürekli evde birileri beni izliyor, takip ediyor. Böyle hissediyorum. Işığı kapalı olan odaların önünden geçemiyorum. Evde tek kalmam gerekirse bütün ışıkları yakıyorum. 32 yaşındayım ve hep böyle olacak galiba. Bu arada psikiyatriste de gittim. Bana kaçırılma olayından dolayı depresyon başlangıcı ve açık alan korkusu olduğunu söyledi. Verdiği ilaçları bir süre kullandım. Sonra bıraktım. Şimdilerde olacak her şeyi rüyamda görüyorum. Ne hissetsem oluyor. Mesela 7 ay önce gündüz vakti uykuya dalmıştım. Rüyamda eltimin gelip hamile olduğunu söylediğini gördüm. Kapım çaldı. Komşum geldi. Biraz konuştuktan sonra komşum gitti. O sırada eltim geldi içeri. Bana hamile olduğunu söyledi. Çok şaşırdım. Şimdi 7 aylık hamile. Sonra yine gündüz uyurken eve yaşlı bir cinin geldiğini, bana önce kızımın sonra da benim başıma bir şeyler geleceğini söylediğini gördüm ve uyandım. O gece kızım çok hastalandı. 3 gün hastanede yattı. Taburcu olduktan 2 gün sonra da ben aşırı sancıyla, kanlı idrarla taş düşürdüm. Rabbim düşmanıma vermesin. Bu arada eltimin hamileliği çok riskli. 4 düşük yaptı. Bir çocuğu doğdu ve 3 gün yaşayıp öldü. Bu 6. hamileliği. Dinleyenlerden dua istiyorum.
Eltimin doktora gittiği gün evde uyurken kaynımı ve görümcemi rüyamda gördüm. Kaynım bebeğin suyunun azaldığını, tehlikede olduğunu söylüyordu. Uyandığımda üstünde durmadım. Akşam kaynım gelince rüyamda gördüğüm gibi anlattı. Şok oldum. Ondan birkaç gün sonra da görümcemin hamile olduğunu gördüm. Ona yazdım gördüğüm rüyayı. O da bana belki sen hamile olursun dedi. Bu yazışmadan 2 hafta sonra onlara misafirliğe gittik. Bana Fatma sen bana mesaj yazdığın günlerde ben hamileydim. Düşük yaptım dedi. Yani ne düşünsem ne hissetsem oluyor. Aklıma köfte gelse eltim pişirip getirir. Annemi arayayım diye düşünsem ben aramadan annem arar. Hatta şimdi size yazarken bile yazdıktan sonra babamı arayayım diye düşündüm. O anda babam aradı. Neyse çok uzun oldu. Ama arada yazmadığım o kadar çok olay var ki. Ancak bu kadar toparlayabildim. Yanlışım olduysa affınıza sığınıyorum. Sesinize, emeğinize sağlık. Umarım seslendirmeye değer görürsünüz. Şimdiden teşekkürler. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.